Olay yine döndü dolaştı. iki bin on dokuzda bu ülkeye on beş Temmuz olaylarının aynısını yapıyorlar ve bu sefer açık şovlarla yapıyorlar. Bakın, Adana Cumhuriyet Başsavcılığı terörle mücadele, Türk bayraklarının tasarımını, yapımını engelleyen örgütler hakkında. Bakın, olay bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri bir sırdan dolayı inançlı vatanseverlerin avına çıktılar bu ülkede. Ve yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptı. Biz Türk milleti olarak bu vatanın evlatlarına sahip çıkamadık. Doğru mu? Evet diyeceksiniz. Ne yapmak lazım? Onların anısına bir yer yapıp orayı hayra bırakmak lazım ki, yani zerre miktar aklınız varsa. Doğru mu? Ve bunu engelleyen kişiler bu dilekçede on beş Temmuz olaylarını da anlatıyor. on beş Temmuz olayları öncesi dört tane hayali dosyayla halkı, bütün halkı üstüme kışkırttılar. H S K'ya kadar gidiyordum. Ee, ve ne yazık ki yargı bağımsız dediler. on beş Temmuz olayları önceden planlanmıştı. Fethullah Gülen kullanıldı. İyi dinleyin oyunları. Bu ülke yönetimi kimin elinde diye. Ya sen kardeşim orada ne yapıyorsun? Tek başına kendini ölüme mahkum etmişsin. Bizim ülkücüler geldi mi var ya ortalığın dumanını attırır. Vallahi geldiler bu belgeleri götürüp bu ülkeye darbe vuracaklarına. Bakın, Adana Valiliği, Türk bayraklarının yapımı yapımı Adana'nın her yerinde üzerinde afişimle, üzerinde afişimle olan bir standımla satışımı yapacağım. Bu da olayları anlatıyor. Ve çok ağır bir üslupla anlatıyor. Çünkü vatan söz konusu oldu mu karşında kimse yoktur. Makam mevki de yoktur. Cumhurbaşkanı dahi yoktur. Çünkü bunlar gelici geçici. Ama bu topraklar ebedi. Bizim geleceğimiz, çoluk, çocuğumuz, ailelerimiz, sevdiklerimiz bu topraklar üzerinde emin. Yani vatan söz konusu oldu mu Cumhurbaşkanı bile yok. Bunlar gelip geçici insanlar. Bak ve olayı anlatıyorum. Ee, Adana Cumhuriyet, e, şeye, Adana Belediye Başkanlığı diyor ki ne, Vali Bey'in izni olursa her yerde satışını yapabilirsin. Al sana Vali Bey'in izni. Ben kimseye güvenmiyorum dedim. Vali Bey'e dedim ki ne, siz şuculardan buculardan korkuyorsanız bu makama niye oturup bu vatanın evlatlarını, bu milleti heder ediyorsunuz? Medya duyurusu ve ben kimseye güvenmiyorum. Adana Belediyesi bana bir izin vermiş. İyi dinleyin. Ama bu iznin arkasında ne var? Bu var. Türk milletinin kellesini gövdesinden koparacağız diyorlar. Kellesini koparıp gövdeden ayıracağız diyorlar. Bakın mesaja. Fethullah Gülen'i kullandılar, ülkenin bel kemiğini kırdılar. Şimdi Süleymancı cemaati sinsi sinsi devletin bütün birimlerini ele geçirmiş ve Fethullah Gülen'i kullanıp da yapamadıklarını bu ülkede yapacaklar. Elinize sağlık. Kardeşim sen ne diyorsun vatanseverler? Bakın bu, bunlar bu ülkenin istikbaliyle ilgili afişler. Ve bunun acilen engellenmesi gerekiyordu. Çünkü valilikteki kişiler dahi beni tanıyorlar. Ama siz tanımıyorsunuz. Tanıştığımız gün hepimiz yan toprağın üstünde tanışacağız, yan da köle olarak. Ama unutmayın ki sizi köle, bize yine değer verirler. Helal olsun derler. otuz yıl boyunca kendi milletiyle savaştı ya. Özgürlükleri için. Bunu anladınız değil mi? Evet. Şimdi dinleyin, şimdi seyredin. Zeydan Karalan. Siz bu ülkenin sahte bekçilerisiniz. Biz gerçek bekçileriz. Siz çaldınız, çırptınız. Biz Allah için her şeyimizi verdik. Ve Türk bayraklarının tasarımı, yapımı, Alanya'daki olaylar ve şehitlerimizin ahıyla ilgili bütün olayları anlatıyor. Bakın Zeydan Bey'e. Adana Belediye Başkanı, C H P'nin. Bakın Adana Valiliği. İkinci onay. Bu ülkeye vurulacak olan darbe ile ilgili ve araştırıldı. Doğru, doğru. Doğru, doğru. Sizin dininizi, imanınızı, namusunuzu, şerefinizi yok edecekler. Vatanınızı yok edecekler. Neredesiniz? Gerçi öbür türlü meydanda cirit atıyorsunuz. Dünyayı kurtarıyoruz diye buradaki ülkücülere para verdiler. Benim üstüme gelip beni halka linç ettirecek. Lan ben kötüyüm size ne, iyiyim size. Siz benim yaptığımın zerresini yapsanız da bugüne kadar ne halt yediniz? P K K'yla, FETÖ'cülerle, Süleymancılarla işbirliği yapıp ileride beni linç edecekler. Burada da halkı üstüme kışkırtıyorlar. Alın size. Bu ülkeye vurulacak olan son darbe. Darbeyi vurdular. Son seti açtılar. Durdurulması için. Sayın Valim, öncelikle sizin makamınıza sizin için gelmekten utanç duyuyorum. Siz şuculardan buculardan korkuyorsanız o makamlara niye oturup bu milleti heder ediyorsunuz? O makamlara otururken öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların haklarını savunacağınıza dair yemin içmediniz mi? Alın size ikinci dosya. Alın. İzin. Acilen bu adamın durdurulması lazım. Çünkü bu afişlerde Türk milletinin namusunu, şerefini ayaklar altına almışız. Şehitlerin anısına yapılan firmaya, askeriye halkı linç ettirmiş. Kim linç ettirmiş? Aklını kiraya vermiş Ali Kurişan. Ülkeye son darbeyi vurabilmek için son seti açtırmışlar. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Burada bana kötü, ee, iyi. Yardım sürüleri.
Siz ne Müslümanlığınız kalmış, ne insanlığınız kalmış, ne vatanseverliğiniz kalmış. Mustahak ya, ben Adana Adliyesi'ne şu onuncu dosyayı götürdüm tek başıma. Alın. Adana Büyükşehir Belediyesi Halk Masası. Olayı anlattım, durumun ciddiyetini anlattım. Sen bizden ne istiyorsun? Dedim ya canınızı istemiyorum. Bana karışmayın, ben her yerde standımla satış yapacağım. Öz değerlerimizle ilgili şahsi bir şey değil. Utanç duyulacak bir şey. Firmamı dağıtmışlar. Oraya koşturuyorum, oraya koşturuyorum. Şu Türk bayraklarının tasarımlarını bitireyim. Türk milleti yeniden bütünleşsin, darbeyi durdursunlar. Ve ne yazık ki halk masası her şeyi biliyor. Bakın. Tezgaha bakın. Alın size. Basit, çok basit bir gerekçeyle satış yapamazsın diyor. Koskoca Vali Bey'in verdiği izni götü boklu bir belediye başkanı nasıl izin iptal eder? Konu şehitlerimiz. Siz şehitlerimizin hürmetine hep dikleniyorsunuz ya. Sizin makamınız da mevkiniz de geçicidir. Ama onlar hayatlarından vazgeçip bu toprakları kanlarıyla, canlarıyla bize emanet etti. Bir kağıt parçasına satılıyorlar. Bakın işte Mustafa Almas sosyal mesafeyi pandemiden dolayı koruyamayacağınız için e, satış yapmanız uygun görülmedi komisyon kararıyla. Gerçek vatanseverler Müslümanlar olsaydı hainler böyle cirit atabilir miydi? Alın. on beş Temmuz'un yaptığını aynısını yapıyorlar. Adana Büyükşehir Belediyesi yüz binlerce şehidimizin anısına dünyada eşi benzeri olmayan Türkiye'yi Avrupa'ya karşı temsil eden Türk bayraklarının tasarımları ile ilgili ve Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar'a dediler, bak Zeydan Bey dediler, halk gitti. Bu adam Siirt Silo'da çıkmış. Bu adam bizim için mücadele veriyor. Yarın seni bununla karşı karşıya getirip harcarlar dedi. Ve ben gerçek vatansever biri ne yapar? Hainler engelliyorsa bazı şeyleri, o işte büyük bir şey var. Adana Cumhuriyet Başsavcılığına konuyla ilgili dilekçemi götürdüm. onuncu dosyayı. Bu millet için yeniden canımı ortaya attım. Ve bana orada tanıdıklar var. Ya kardeş bırak şu milleti ya. Bırak şu milleti, ucuzlamış milleti. Arkanda orduyla gelmen gerekiyor. Bayrakların yapımı engellenmiş. Bütün ülkücüler, bütün vatanseverler, bütün Müslümanlar şuculu buculu bırakıp arkanda orduyla gelmen lazım bu dosyaya. Bir baksana arkana. Arkanda kimsen yok. Tek başınasın. Bu millet değmez dedim. Ama ben Müslümanım.
Ben Allah için geliyorum. Öbür tarafta soytarlar arabalarına Gavs-ı Azam yazıyorlar. Her türlü pislikleri, sapıkları var. Bunlar aklını kiraya vermiş ve bunların aracılığıyla bu milletin aklını kiraladılar şeytana. Ve son darbeye doğru gidiliyor. Bana kardeş Adana'yı çabuk terk et. Zeydan Karalan on, on trilyon para terörle mücadele savcısına ve diğer birimlere verdi. Karşılığında hem cezaevine girmeyecek hem seni ortadan kaldıracak. Tezgaha düşürdüler. Tezgahın içinde ülkücüler çıktı. A K P'liler çıktı. P K K'lılar çıktı. Emniyetteki FETÖ'cüler çıktı. Sizi yok, yok olmayasınız diye her şeyini feda eden adama siz bunu yapın. Elin gavuru gelip size ne yapacak? Ülkenizin komplesini sattılar, haberiniz bile yok.